Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Taha suresinde وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ehline, aile efradına namazı emret. Buradaki o emir şekli ve keyfiyeti üzerinde derinlemesine durulabilir. Sizin engin idrakinize havale ediyorum ben. Belki burada da yine en önemli esasen emretme mevzu temsil ve halle. Kıtmir'de dört yaş, söylemek doğru değildir belki, dört yaşında namaza başlama arzusuna uyaran dedemin namaza karşı olan delici hayranlığıydı. Bilmiyorum sabaha kadar mı kılardı hanın peykesinde. Sabaha kadar ne zaman yatardı bilmem ben. Bazen yanında dururdum ben de onun da dört beş yaşındayken. Onunla beraber ben de yatıp kalkayım diye. Fakat sonra uyuyakalırmışım. Beni alıp yatağa korlarmış. O hala orada kemerbeste ubudiyet içinde namaz kılıyor. Durmadan. O halin tesiri yani. Bir, halin ve temsilin tesiri. Başını yere koyduğu zaman baba annem benim. Bir kere Allah dendiği an yirmi dört saat ağlardı. Bunu bütün o köy halkı bilir Musa Hanım. Bir kere Allah de yanında, bazen ürpertiyle, bazen iştiyakla yirmi dört saat ağlar. Öyle birisi. Şimdi bunların tesiri öyle güçlüdür ki, halin ve temsilin tesiri. Demek ki böyle olacak yani. Demek ki Allah'a müteveccih olma böyle. Demek ki benim neşet ettiğim kültür ortamı benim de böyle olmamı iktiza ediyor. Sonra siz ona namaz kıl dediğiniz zaman, salli dediğiniz zaman, Türkçedeki şeyin kelime, namaz kılma kelimesinin vec'alis salate, namaz kıl. Evet, yani bizim namazlarımızı ifade etme adına kılma kelimesi de çok şık düşüyor. Kur'an akimis salate, akamus salate diyor. İkame iç, dış mahiyetiyle, şeraiti, rükünleriyle, huduuyla, huşuuyla, ihsan şuuruyla eda edilene ikamet deniyor. O abideyi, namaz abidesini ayağa kaldırma. Bir namaz abidesi dikme, namazlaşma, namazlaşma, görülüyor olma mülahazasıyla yapma ve görüyor olma mülahazasına kilitlenme. Öyle ikame.
Sonra namaz kıl diyeceksiniz ona. E zaten hal ve tavır hep onu diyordu yani. Esasen hal ve temsille o mesele İslam dünyasında ve bizim ülkemizde tam ifade edilemediğinden geçen de arkadaşlar ifade ediyorlar. İmam Hatiplerde namaz kılma nispeti yüzde kırktı, yirmi dörtlere veya yirmilere düştü diyorlar. Türk toplumunda da namaz kılma, devamlı namaz kılma nispeti yüzde kırk beşlerdeydi. Yüzde on dokuzlara mı devam düştü dediler. Ben denen şeyi söylüyorum. Neden? Haliyle, temsiliyle Allah karşısında kemerbeste-i ubudiyet içinde bulunmayı sergileyen insan azlığından dolayı. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz fuhşiyat ve münkerattan nehyeder. Namaz fuhşiyat ve münkerattan nehyetmiyorsa şayet, ifade edilecek şey, namaz kılıyorsun demek değildir sen. Sen sadece yatıp kalkıyorsun ifade buyuruluyor. Demek ki meseleyi ruhuyla içtenleştirerek yerine getirme mevzu. Arkadan gelen nesiller, önden gidenler de bunları görmediklerinden dolayı yol yorgunluğuna düştü ve döküldüler. Bilgi marifetle taçlandırılmazsa insanlar yol yorgunluğundan kurtulamazlar. Bilgi marifetle, marifet muhabbetle taçlandırılmazsa yol yorgunluğundan o yolda yürüyenler kurtulamazlar. Doğru yolda dökülür, yollarda kalırlar. Ondan dolayı namaz kılma nispetleri de düşüyor. Ama hala kendilerini sırat-ı müstakimde zannediyorlar.